Arkadaşlar bugün e, ücretsiz bir şekilde Minecraft oynamak istiyorsanız ne yapacağınızı göstereceğim. Hadi videoya başlayalım. Bu arada bir de ben şu soru cevap videosunu yapmayacağım. Onu iptal ettim ben. Yani yapmayacağım. Tam videoya geçelim biz. Şimdi ücretsiz bir şekilde Minecraft mı oynamak istiyorsunuz? Ama Minecraft paralı mı? Para vermek istemiyor, istemiyor mu? Fakir misin? O zaman sana öğreteceğim. Gel. Bak bu uygulamayı, bu şeyi yaz, tamam mı? Önüne böyle bir uygulama çıkacak. Bu uygulamayı yükle ve aç. Bende var zaten, açtım. Şimdi bu uygulamada e, ananı yani girin, siz ilk girdiğinizde böyle bir şey çıkacak önünüze. Buna basın. Şimdi ben buraya ham, kendi adımı yazayım. Giriş yap. E, bas. Şimdi, e, böyle bir ekran çıkacak. Buna bas, buna basın. Burada buna basın. Burada buna basın. Şimdi burada istediğiniz bir adı yazın kendiniz. Ben aynı adı yazacağım. Burada bak sürüm yazıyor. Burada seç tuşuna basın ya da direkt bunun üstüne basın. Ben bastım. Burada sürümler yazıyor. Sürümler yazıyor. Sürümlere basın. Buradan Minecraft'ta istediğiniz bir sürümünü seçebilirsiniz. Çok fazla sürüm var. Yani Minecraft'ın es eski alfa sürümleri, eski beta sürümleri, test sürümleri falan da var. Yani snapshot sürümleri de var. Her şey var. Şimdi sürümlere basın. Burada istediğiniz bir sürümü seçin. Ben e, en iyi şu en yeni sürümü seçeceğim. Oynamak istiyorsanız şu oyna tuşuna basın. Şimdi açılacak. Açıldı. Şimdi bunun e, açılması sadece böyle bir e, bazen yirmi bazen de otuz saniye falan sürüyor. Ekran gelecek şimdi. Bu arada şuradaki mouse tuşuna basarak böyle mouse açabilirsiniz. Yani Java bu. Bu oynayacağınız oyun Java bu arada, Minecraft'ın Java sürümü. Ama ben e, mouse kullanmayı tercih etmiyorum. Daha kötü. Ha, açıldı. Bu arada şu keyboard tuşuna basarak klavye açabilirsiniz. Şu tab tuşu oyundaki aynı klavyenizdeki tuşa e, tab tuşuna yarıyor. Chat tuşu da chat'i açıyor. Şu üç R D tuşu şey şey yapıyor size. Ee, şey yapıyor lan.
Siz getir. Ha, F beş. Şimdi buradan tek oyunculuğa basın ya da çok oyunculu bir tane sunucu I P'si bulun, girin, oynayabilirsiniz bu arada. Tek oyunculuğa ben basacağım. Burada bir tane oynadığım bir dünya vardı benim. Yeni dünya oluşturacağım. Burada istediğiniz her şeyi değiştirebilirsiniz. Yapabilirsiniz. Ben direkt hiçbir şey ellemeden değiş, e, oyuna gireceğim. Yükleniyor arazi. Açması biraz sürüyor ama. Ha, açtı. Bu arada e, oyuna ilk kez başladıysanız ve oyuna ilk kez girdiyseniz biraz böyle kasma olacaktır. Aman, dur. Bu ne? Dur, benim oyun anası sikildi. Ha, dur. Amını siktimin ayarını bulamadım, boş ver. Bu ne lan? Orada oyun yeni en yeni sürümüyle girmeyin, böyle boktan şeyler oluyor. Oyun en yeni sürümüyle girerseniz böyle boktan şeyler oluyor bu arada, girmeyin.
Hay amına koyayım, dünyadan çıkması bile bir saat sürüyor. Hadi. Ya sabır Allah'ım. Heh. Oyundan çık. Ekle. Aç. Şimdi buradan e, kendi oynadığım bir tane sürüme geçeceğim. Bu arada bir tane sunucuda video çekebilirim bu arada istiyorsanız. Ee, o bir tane orijin ay ananı konuşamıyorum. Bir tane çok oyunculu bir tane sunucuda video çekmemi istiyorsanız bu e, videoya hadi bir yirmi like lan. Hadi bakayım. Ha, benim gösterdiğim şeyleri yapın. Böylece e, oluşturabilirsiniz dünyayı. İstediğiniz gibi oynayabilirsiniz, yapabilirsiniz. Yani çok oyuncuya basıp sunucularda da oynayabilirsiniz. Yani istediğiniz gibi oynayabilirsiniz. O zaman kendinize iyi bakın. Görüşürüz.